Arkadaşlar, kasa burada kasa. Hay be, kasaya bak kasaya. İlk kez kullanacağım zaten daha. İnşallah kopmaz. İp sağlam mı? Ağaç da sağlam gibi duruyor. Tamamdır. Allah. Süper. Çok rahat indim. İşte hem şuna bir sırt çantamı buna bağlayacağım. Yoksa buradan ta aşağı dereye kadar gideriz. Dedektörü çalıştırayım ilk önce. Ses verir mi? Gidiyor ya. Çanta gidiyor. Şuraya. Murcu. Aa, çok zor bir yer ya. Şöyle çekicimizi. Bu balyoz nerede kaldı? Balyozumuzu hepsini alalım. Şimdi artık çantayı bırakabilirim. Duruyor. Tamamdır. Çanta duruyor da biz ayakta nasıl duracağız bilmiyorum. Allah! Allah, gördünüz mü? Demiştim ya. Oo, ayağımı çok sert çarptım. Çok yokuş be kardeşim. Ama vazgeçmek yok. O kasa bugün açılacak. Ulan nereye geldik? Çok da sert. Her taraf burası kaya. Burası ne olmuş? Birisi dursa diğeri gidiyor. Şimdi çekici en azından şöyle cebe bir yere olmuyor yine. Bismillah. Şimdi oraya zıplayacağım. Başka çarem yok. O ağacı yakalarsam orasını tamamdır. Evet. Oynuyor. Oynuyor ama acayip ben de aşağı doğru gidiyorum ha. Görüyor musunuz? Oynuyor, hareket var.
Hayda. Geliyor geliyor. Tekerleyelim. Bismillah. Atıyorum. Vallahi dereye kadar gitti. Arkadaşlar. Lan bunu nasıl alayım şu dedektörü? Şuna tutunduk. Direkt aşağı indik. En iyisi oradan dolanayım. Dedektörümü alayım. Şuraları kasayı açtık. Belki de bir şey vardır, boşa değildir. Şu üstteki yıkıldı. Bunu da zaten şimdi açacağım. Bakalım. Belki de burada bir yerlerde bir şey vardır. Şuradan yukarıdan. Hayda. Bismillah. Çok hafif bir ses var var ama şu alta doğru daha çok. Yok. Ulan böyle gitmiyor be. Aha. Bismillah. İşte açılış anı. Bismillah. Ulan düşmedi. Hayda. Bismillah. Allahu Ekber. Direkt oraya yapıştı be. Direkt oraya yapıştı. İşte daha buradan görüyorum. Alın size. Müjde işte arkadaşlar. Arkadaşlar. Müjde arkadaşlar. <laughs> Aa, bu nedir? Şöyle bir yüzük mü? Küpe mi? İşte müjde arkadaşlar. İşte budur. Şimdi pointer olması lazımdı. Hayda. Başka bir şey yok. Bu nedir? Kuş. Bir kuş. Arkadaşlar. Biraz şey yapmış. Bir de böyle bir kuş.
Ulan çok güzel be. Bulduk bulmasına da. Ben buradan çantayı alıp buradan nasıl ineceğim? Çantayı aşağı bıraksam, bunları da atsam alta, makineye atamam. Makineye bayağı para verdik. Yenidir. İnşallah videomu izlemez. Makineye aldığım o internet adresindeki adamlar da bir şey olursa en azından garanti şeyi kabul ederler. İki yıl garanti verdi çünkü. Nasıl ineceğim lan hakikaten? Allah Allah. Şunları bıraksam. Şöyle balyozu da bıraksam. Tamam. Şimdi murçu da bırakayım. Murç çok güzel. Oraya şey yaptı. Şimdi böyle üstten makineyi en azından sırt çantama koyup sırt çantamla beraber düşsün. En azından. Ha? Sırt çantanın içinde olursa bir şey olmaz sanırım. En azından daha iki yıl garantisi var. Heh. Nasıl ineceğim diyorum. İple ineceğiz. Neyle ineceğiz? Sonra sırt çantayı bir aşağı güvenli bir şekilde indireyim. Sonra ipi gelir alırım. Ha. Ha. İşte bu. Ha. Kamera kayıtta ama burasını izler misiniz bilmiyorum. Ya da bunu ilk önce onu yayınlarım. Hemen ondan şöyle bir iple inelim. İp de nereye dolandı be? Şuradan şöyle bir aşağı bir güvenli bir şekilde inelim bakalım.
Ayakkabı çıktı. Sırt çantamızı güvenli bir şekilde indirirsek. Oh. Murşum burada. Balyoz orada. Çekicim orada. Şöyle bir inelim. Sırt çantamızı buraya bırakalım. Güvenli bir şekilde. Murç gidiyor. Balyoz da burada. Şimdi tırmanıp ipi alıp ipi alıp oradan boşandırıp yavaş yavaş inerim. Artık ben düşsem de en azından makine güvende. Dedektör güvende. Lan, bu zaten neresini çekiyor hiç bilmiyorum. Kamera da yamuldu bu arada. Tamam. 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 Şunu buradan bir alalım. Şunu buradan bir alalım. Tamam. Tamamdır. Tamamdır abiler. Lan ne oldu? Heh. Tamamdır. Artık biz de inersek. Ah. Tamamdır. Oh. Görev tamamdır.